Sonradan katılmasının altında bu mu yatıyor Hatay'ın?
Bu yatıyordu. Koordinatları buldu. Ayın geçit kapısı var.
Geçit kapısı var.
Ay, insanın sırrı var.
İnsanın sırrı var.
Geldiğimiz yer. Hani geldiğimiz yer.
Geldiğimiz yer.
Ve hani diyorlardı ya, dünyada herkes Türk, Tork, yani Türkler. Bakın, başka ırklar yaşıyor bu dünyada. Sadece biz yaşamıyoruz. Burada insanın sırrının yattığı yere Mustafa Kemal Atatürk vurduğunda Antakya diye ismini, bin dokuz yüz yirmi sekizde yirmi dokuzda bunu açıkladıktan sonra benim kişisel meselemdir dediği yerde bin dokuz yüz otuz altıda isim babalığını yine kendisi yapıyor. Mecliste diyor ki artık Antakya Hatay anılacak.
Hatay. Niye?
Ayın hat çizgisi, hat koordinatları, hat ay, hat ay.
Hatay.
Ve bin dokuz yüz otuz altıda veriyor bu kararı. Hani ispat istiyor ya seyirciler. bin dokuz yüz otuz altı içinde ne var? üç, altı, dokuz.
Yani
Festa'nın o üç, altı, dokuzun sırrı var ya.
dokuz, evet, bunun sırrını çözen, evrenin sırrını çözer dediği.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi bunun sırrını çözen evrenin sırrını çözer. Hat ay, kızıl elma ve ay.
Bu geçit kapısı bağlantılı.
Türklerle bağlantılı olan yer.
Peki bu geçit kapısı falan gözle görülebilen şeyler mi?
Gitseniz taş toprak görürsünüz şu anda.
Evet, göremez.
Mağara görürsünüz. Hayır. Ama bunun için eğer kadınlar, yani dişil, yani rahim enerjisi tekrardan kendi tekamülünü, kendi yolunu, kendi dişilliğindeki o yüksek fenafillah makamından kelama gelip yükselip konuşursa, bu dünyayı eline alırsa, işte o zaman frekanslarımız yükselir. Titreşimler değiştiğinden dolayı aynen öyle.
Dünyanın frekansı da yükselir.
Bu bardağı artık görmezsiniz. Ama neyi görürsünüz? Geçit kapılarını görürsünüz. Neyi görürsünüz? Bugüne kadar görmediğiniz varlıkları görürsünüz. Ve Kur'an-ı Kerim, yani bu peki Kur'an-ı Kerim'de e, ve bizim öğrendiğimiz dini bilgilerimizde ne var?
Şimdi ona da geleceğim.
Öbür dünya diye bahsetmeyin. Diyor ki insan cennet boyutuna geldiğinde cinleri insanlar görecek ama bu sefer cinler insanları göremeyecek.
Başka bir boyuta geçtiğimiz için.
Çünkü bizim titreşimimiz çok daha yüksek olacak. Çünkü e, cinsiyetimiz saflaşacak. Yani erkek kadın cinsiyeti diye bir şey yok. Yani orada karşı olduğumuz bir şey.
Bedenlerimizle haşrolmayacak mıyız ama?
Hayır.
Hani bu bedenlerin tekrar bu beden elbisesini giyip e, şey sorgu gününde ayağa kalkacağımız söyleniyor ya.
Ben, doğru.
Ya öyle öğrendik.
Böyle öğrendik ama çeviride bir e, lafzında bir bozulma yok ama çevirisinde bir hata var. Hata da nedir?
Hı hı.
Bu benim fikrim. Onu söyleyeyim. Çünkü sonuçta araştırmayı, okumayı seviyorum. Gezmeyi, gitmeyi, görmeyi başka. İnsanlarla da bu konuları konuşmayı seviyorum. Sadece söyleyebilirim, seyirciler araştırabilirler.
Ee, insanın tekrar diriltilmesi demek Ferda Yıldırım bu şekilde diriltecek anlamında değil. Siz özünüzü biliyor musunuz? Siz asıl özünüzü, hakikatinizi biliyor musunuz ki şu anda bunu söyleyebiliyorsunuz? Ben şu anda Ercan Han Üşümez olarak bu surette görünsem de Yunus Emre Hazretleri'nin ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm dediği yerde aslında bütün tekamülü açıklıyor. Ete kemiğe büründüm, yani başka bir şeyden büründüm ete kemiğe, Yunus diye göründüm. Peki nedir bu? Bir sır. Demek ki diriltilme olayımız böyle etten kemikten değil, hakikatteki özümüzdeki olanla diriltilmek var.
Ha, bilmediğimiz için o giyeceğimiz beden elbisesi ne olacak onu da bilmiyoruz. Yani çıkış noktası yanlış değil diyor. Doğru ama özümüzü bilmediğimiz için neyle nasıl uyanacak? Ama özümüzde toprak, topraktan geldik.
Tamam ama toprak olayı sadece toprak diye bakarsak olmaz. Neden?
Hı hı.
Çünkü insanın sırrında en çok aradığımız şey ne şu anda? Yoga yapanlar, meditasyon yapanlar, çalışma yapanlar, hatta namazımızı kıldığımız zaman, secdeye vardığımız zaman bakın, secde bile sıradan bir şey değil, özümüzü bulmak için, özümüzdeki hakikate ulaşmak için yapıyoruz. Hani diyoruz ki insan sadece etten, kemikten, kandan ibaret olamaz dediğimiz yer özüm.
Olamaz.
Dirileceğim, dirileceğimiz yer de özüm. Yoksa bu değil.
Ya secde bir insana verilmiş en büyük hediye diye düşünüyorum Ercan Bey. Yani bu ödülü alabilenlere ne mutlu, layıkıyla elbet.
Ne, ama ne diyorlar Ferda Hanım? Diyorlar ki secde Allah'a en yakın olduğunuz anmış.
Evet.
Hiç düşünürler mi ki insanlar? Secde Allah'a en yakın yer dediği yer. Allah ne gökte ne de yerdedir. Allah,
Zamandan ve mekandan münezzehtir.
Allah senin, eğer senin gözlerin hakikati görüyorsa Allah hakikati görür. Eğer senin kulakların gerçeği işitiyorsa Allah hakikati duyar. Eğer senin kelama getirdiklerin gerçeği söylüyorsa Allah gerçeğe sesleniyordur. Yani konuşan surete değil, konuşturan hakka bak dediğimiz yerdedir. Secde de bu manada hep insanların merak ettiği epifiz bezi var ya, kötülerin yok etmeye çalıştığı.
Hı.
Ne kadar çok secdede kalırsanız Allah'a o kadar yakın olursunuz diyor.
Secdelerinizi uzun tutun buradan geliyor o zaman.
Uzun tutun geliyor çünkü bütün kan dolaşımı nereye gidiyor? Beyine. Orada neyi harekete geçiriyor? Epifiz bezi. Bütün sistem harekete geçip kolektif bilinçlerden patlıyor. Yukarıya bağlanıyor. Ne diyorlar? Melekler bile aracı olmuyordu. O kadar ışık hızından hızlı bir şekilde Allah'ın o sistemine bağlanıyorsun ki bütün sisteme.
Oh, fena.
İşte orada Uçuyorsunuz. O zaman işte bütün tam o nokta.
Şah damarından yakın dediğin an.
Tam o nokta. İşte insanın sırrı dediğimiz zaman o kadar geniş. Şimdi hangisinden, evet hangisinden anlatacağız, hangisinden bahsedeceğiz dediğimiz yer.
Bir program yetmez, onu anladım ben. Az önce bir şey aklımdaydı, unuttum. Neyse, Anadolu'nun sırlarını konuşurken bel- belki aklıma gelir. İyi ki insanın sırrıyla başlamışız. Buradan tabii Anadolu'nun sırrına yol alacağız ikinci bölümde. Güzel bir giriş oldu insanın sırrını öncelikli olarak konuşmak. Daha önceden hani bir takım e, keşiflerde, buluntularda da evvelden daha uzun boylu dev insanların yaşadığı falan da söyleniyor.
Hı hı. Doğru.
Bunlar işte bu genetiğiyle oynana oynana bizden önce yaşayan insan da bu beden ve bu görüntüde değildi diyebiliyor muyuz?
Diyebiliyoruz.
Başkaydı.
Başkaydı. Şöyle düşünün ama sadece hani o zencilerde mesela bizde otuz üç omurga var ya, zencilerde üç omurga fazladır.
Hı.
Buradan bile yola çıkabiliriz. Yani zencilerin kas yapıları da farklıdır.
Hı hı hı.
Omurgaları da bizden üç tane fazladır. Ama burada bir genetik oynanma hatası var. Nedir genetik oynanma hatası? Rabbim sonsuz merhametlidir. Ama hani yine kimseyi kırmadan bir şey söylemek zorundayım. Bilgi olaraktan insan sırrı içerisinde kalsın diye. Ee, hani onlar da çocuklar çünkü. Onlara bu ismi kullanamıyorum.
Kullanmayın, tamam. Ben anladım.
Sen spastik demek istemiyorum, bir şey demek istemiyorum, özürlü demek istemiyorum.
<laughs>
Onlar çünkü bir insan. Ama hepsi birbirine benzer.
Tabii. Hı hı.
Bakın dünyada zenci de beyaz ırkta öyle doğan çocuklar hep birbirine benzer.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi tıp literatürüne girdiğiniz zaman onu mutlaka <coughs> çok özür diliyorum, Mendel çapraz kanunu gibi genetiği anlatırlar size. İşte bundan bundan olur da bundan bundan olur.
Evet. Evet, evet.
yirmi üç kromozomdan şu olur.
O kitabi bilgiler yetmiyor artık insanı anla- anlamaya.
Aynen öyle. Şimdi hayvanlar alemine gidiyorsunuz. Araştırsın seyirciler. Bütün o çocukların birbirine benzediği o adına rahatsızlık dedikleri, rahatsızlık değil, hastalık dedikleri hastalık değil. Aa, bir bakıyorsunuz hayvanlar aleminde de aynı. Bu çocuklarla bu hayvanların ortak bir sistemde yan yana resimlerini koysunlar. Göz ve bakış ve mimikler aynı. Yani, yani adını hastalık dedikleri anladınız değil mi?
Ne anlama geliyor bu yani, anlayamadım şimdi. Evet, evet, evet anladım. Hı hı. O hastalık değil diyorsunuz.
Değil. Burada genetikle oynanmış olduğundan dolayı, insan geniyle oynandığından dolayı zamanında bir genetik kodlama hatasının ürünüdür bunlar. Allah'ın yaptığı bir şey değil. Ve lütfen rica ediyorum artık uyansın insanlar dediğim nokta, kaderi her şeye bağlamayın. Ali İmran suresinde Allah diyor ki insanın sırrını doğru öğrensinler. Sana sorarlar içki ve kumar haram mıdır diye. De ki içkinin az bir faydası da olsa içki de kumar da haramdır diyor. Haram aslında yasak anlamında Türkçe'de.
Burada şimdi Ali İmran suresinde bu ayeti alın. Hepimiz burada Kur'an-ı Kerim'de bunu aldık, okuduk. Ama sonrasında ne var? Şimdi X bir şahsı evine üç şiş, üç kasa şarap söylemiş. İçmiş, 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 zehirlenerek ölmüş. Şimdi Hayriye teyze de mahallede böyle mi diyor? İşte adamın kaderi de böyle. Şimdi hem Allah ona yasak getirdi, hem de ona öyle bir kader mi yazdı?
Yaklaşmayın diyor.
Aslında seçimlerimizi kendimiz yapıyoruz. Artık uyanın. Kaderimiz kadar kaderimizi belirleyen biziz dediğimiz yerde, günümüzde şu anda şu zamanın içerisinde çok fazla tecavüz olayları, taciz olayları, çocuk olayları var. yedi yaşındaki bir kız çocuğunun yetmiş yaşındaki adam tarafından tecavüz edilmesi Allah'ın yedi yaşındaki çocuğa yazdığı bir kader mi? yetmiş yaşındaki adamın cennet cehennem sınavı mıdır? Bunu bir kere kendilerine insanlar sorduğu zaman Allah böyle oyun oynamaz. Rabbim böyle yedi yaşındaki çocuğa, o yetmiş yaşındaki, çok affedersiniz, hayvan boyutunda kalmış o adamı ona kaderi olarak yazıp o çocuğa bu duyguyu yaşatmaz. Yani o artık bir melek diye cümle kullanmayın. Çünkü o büyük bir vahşet. Siz hala göremiyor musunuz? Bu bir kader değil. Allah böyle bir vahşete izin vermez. Ve terk edilmiş bir insan, içi boş bir insan.
Yaptıklarınız ancak kendi elinizdedir.
Aynen öyle.
Yani yapıp ettiklerimiz kendi elimizle.
Aynen öyle.